Şanstan bahsedeceğim. İnsanlara ikinci şansı verir misiniz? Mesela birisi sizi kırdı. Hakaret ya da çok sert olaylardan bahsetmiyorum. Birisine kırıldınız. İşte bazen şey derler ya işte ee, bir kere bir hata yaptığımı asla affetmem. İşte tamam benim için olay orada bitti. Yanlış. Her insan ki konu burada hani bu dairenin içinde söylüyorum bunu. Bilmeyerek de hata yapmış olabilir. Hemen gözden düşürüp atmamak lazım. Yani ikinci bir şansı eğer o şansı hak ediyorsa kişi vermek gerekiyor. Ne demek yani ben affetmem? Allah affediyor. Biz kimiz ki? Yani sıradan varlıklar bir toz tanesiyiz, tanesiyiz aslında ve hepimiz ölümlüyüz. Göçeceğiz, gideceğiz buradan. yüz yıl sonra hiçbir akraban hayatta olmayacak. O yüzden anı değerlendirmek lazım. İnsanlara yani nasıl saygıyı bekliyoruz ya. İnanın affetmek de bir saygı. Affedilebilir şeyler için söylüyorum ama. Yok benim gururum kırıldı işte oynamıyorum ben oyuncaklarımı bana geri ver gibi saçma sapan bir şey olmaz. Öyle aklıma geldi paylaşmak istedim. Hepinize selam ve saygılarımla. Hoşça kalın.